Canavar Hareketler'de Ekim ayının finali de geldi çattı. İşte karşınızda son haftanın canavar hareketleri ve ayın ödül kazananları.
Evet, bir ayın daha sonuna gelirken bakalım bu ay son haftada hangi görüntülerimiz varmış.
Evet, ilk olarak bir kasırga, tufan koptu ve bu arkadaşımıza yaradı. O da takipçiliğini konuşturarak güzel bir gol attı. Bildiğin gibi Rocket League'de böyle farklı özelliklerin kullanıldığı modlar da mevcut.
Takipçilerini mi konuşturdu?
Takipçiliğini konuştu.
<laughs> Followers.
<laughs> Tabii takipçileri varsa onları da konuşturabilir. Ama oldukça da güzel bir gol atmış, zaten tekrar tekrar izliyoruz.
Evet, Twitter'dan takipçilerinin yaptığı retweetlerle birlikte
Ya Twister'dan <laughs> oradan döne döne gelen topu köşeden ağlarla buluşturmuş. Gerçekten güzel bir golle açılışı yaptık. Ardından Tetikçi Yüksek Voltaj filminde dublör olarak <laughs> oynayan bir arkadaşımız var. Niye derseniz birazdan anlayacaksınız zaten. Burada bir rakibini öldürdü. Diğerini de yaraladı. 3'e 1 durumda. Şu anda ve şu yanındaki duvar şu an elektrik yüklü bir duvar.
oradan kafaya çalışıyor görmeden.
Oraya değdiğin zaman canın gidiyor. Bu arada bir rakip daha indi. 2'ye 1 kaldı. Hop.
Duvarda niye elektrik var?
Şimdi rakibin canını götürmek için açıkçası. Hani duvarın dibine pusarsa musarsa vesaire diye. Ama arkadaşımız bu duruma pek aldırış etmiyor. Hatta galiba biraz adrenalin <laughs> bağımlısı olduğu için ara ara gelip gelip buradan bir enerjisini alıyor.
Şey gibiyse eğer 9 voltluk pili diline değdirirsin ya, eğer onun gibiyse belki biraz haz alabilir yani.
Yani hiç onu hiç denemedim, bilmiyorum ama canı yavaş yavaş azalıyor. Gerçi onun için herhalde pek umurunda olan bir şey değil.
4 last stop standing.
Bu arada az önce birini yaraladı demiştik ya.
Hı.
Onu iyileştiren olmadığı için o kaybından öldü <laughs> az önce. Onun birebir kaldılar şimdi.
Bu arada sisin içinde birini bıçakladı galiba orada.
Yok, sadece sizin içinde o yerdeki şeyleri, çitleri bıçakladı ki açsın yolunu.
Hı.
Ayakları kesilmesin diye.
Seconds left. Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
Arkasından şömineden bir kill keyfi <laughs> diye böyle oraya bakan bir rakibini
10 seconds left.
Sonuncu da gitmiş oldu.
gafil avladı ve eli de kazandırdı.
Op 4 eliminated.
Böyle güzel bir görüntü.
Friendly mission successful.
Hatta bir daha tekrar izleyelim. Galatasaray can demiş. Evet. Arkasından Counter Strike'dayız. Bir Ninja Defuse var. Bayağı duman altı olmuş <laughs> orası. Smoke weed every day.
Evet.
Her taraftan dumanlar çıkıyor.
Bomba var herhalde değil mi? Kurmuşlar. Onu defuse etmeye gidiyor.
Evet.
Tek başına mı kalmış? Evet.
Evet. Yani rakip herhalde bir taktik olarak iki tarafta sis koydu ama o da geldi sislerin içinden. Rakip bu arada AWP'si var. Gördü. Mermi sıkmasını bekledi ki şarjör değiştirene kadar durdururum belki diye. Bu sırada rakipler ateş ediyor. Bıçak sesleri falan geliyor ama bir türlü tutturamıyorlar. O da Ninja Defuse'u başarıyla tamamlıyor. <laughs> Böyle de komik bir görüntü. Bu haftaki görüntüler bayağı eğlenceli.
Evet.
Bu zaten orada konuşmaları da görüyorsun. Herkes gülüyor. Kahkaha ata ata.
Son dibindeymişler yalnız. <laughs>
Aynen. <laughs> Evet, sonrasında bir sonraki ele geçiyor ama hala konuşmalar ha ha halar devam ediyor. Artık onlar için ömür boyu unutulmayacak bir hareket olduğunu düşünüyoruz. Bizim için de güzeldi, bu haftada yerini aldı yarışmamızda diyelim. Bir sonraki harekete geçelim. Evet, bir sonraki harekette de World of Tanks'teyiz. Sence ne olacak?
Bence tank patlatacak bir tane. Doğru bildim mi?
Kesinlikle.
<laughs>
Evet, uzakta rakipler var. Bir tanesini gözüne kestirdi. Ağaçların arasından vurdu.
O iyi can aldı ha.
Canını azalttı. Ki daha önceden alışmıştık onun bu tarz hareketlerine ama bu sefer bambaşka bir şey.
Tabii yandan falan vurunca bayağı bir iyi sağlam koyuyor.
Yani. Tabii yandan vurmak var, karşıdan vurmak var. Bir de böyle Amerikan <laughs> güreşi gibi üstüne çıkıp imha etmek var. Bu da oldukça ilginç bir şey. Aklıma şey geldi. Randy Orton RKO diye bazen montajlar oluyor internette. Onlar gibi bir şey oldu.
Tankı tankla ezmek nedir ya? Tankı tankı kırdırıyorsunuz.
Böyle de güzel bir görüntü çıkmış oldu ortaya. Ve haftanın 3 numarasındayız. Murat Çakır var Battlefield 4'ten. Ben derken o zaten bir kişiyi indirdi. Zaten Battlefield'da haritalarda büyük olduğu için öyle çok büyük karmaşalar, kaoslar yaşanmıyor. O da taktiğini bozmayacak şekilde ilerliyor derken iki rakip daha gördü. Hop, biriyle bir kapıştı. Diğerinde de bombayı salladı.
O aradan sıkamıyor muydu ya? Yatarak sıksaydı.
Olabilirdi. Zaten bombayla birini indirdi. Diğeri yerde kaldı. Bu sırada bir gidiyoruz. Orada iki kişi bak keyif çatıyorlar.
Öbürü ters yatıyordu lan, nasıl?
O onu iyileştirdi. İyileştirir iyileştirmez Murat bir daha onu da vurdu.
<laughs> Bayağı bildiğin yan gelip yatmışlar.
Bir tane daha gitti. Bombayla tabancayla bir tane daha arka arkaya 7-8 kişi ama derken öldü ve haftanın da 3 numarası oldu.
Olsun ya, o kadar adam öldürdükten sonra ölünce şöyle bir şey yapıyorsun yani. Ben görevimi yaptım da öldüm diyorsun.
Evet. Hop 1. Haftanın 2 numarasındayız. Dark Knight'ı izliyoruz. Hop bir ikincisi. Rakibine bir çalım. Bir çalım daha.
Hareketler hareketler.
Ya hem kurtarışlar gösteriyorduk bazen, bazı zamanlar güzel goller. Burada ikisinin harmanlandığı bir görüntü görüyoruz. Tekrar izleyelim istersen.
Yeşil aracı izliyoruz arkadaşlar.
Evet, yeşil araç ilk burada bir kurtarışını uçarak yaptı. Kolay değil. Arkasından rakip bir top daha gönderdi. Onu da çıkarttı derken o çıkartmayla bir kişiyi çalımladı. Sonra bir ikinciyi daha çalımladı ve gole gitti rahat bir şekilde. Zor ve güzel gerçekten.
Güzel hareket olmuş.
Ve buradan da artık haftanın bir numarasındayız. TR Kerem var. Onun helikopterle yaptıklarını zaten biliyorsun geçtiğimiz aylardan.
Çatı temizleme operasyonu mu izliyoruz?
Evet, çatıyı temizliyoruz.
Çatıda çeşitli haşereler varmış. Temizlikçiyi çağırıyorsunuz.
Çatılarınızda birikmiş bakteriler, plak oluşumuna sebep olan her türlü yiyeceklerden bu helikopterle kurtulabiliyorsunuz. Yağı, kiri söküp atıyor.
Onlar muhtemelen sniper takımı falan galiba ya.
Aynen, böyle asansörle yukarı çıkıp bir de haritanın bu bölümünde de zaten bayağı bir çatışma dönüyor. Aşağıdan geliyorlar burada ama pek istemedikleri bir sürprizle karşılaşıyorlar. Kerem'in hani tam helikopterin bir avantajı, üstünlüğü var standart bir askere karşı ama onları tutturarak bu kadar kontrollü bir şekilde helikopteri kullanması da başlı başına bir yetenek ister tabii ki.
Eğer bu şeylerden kurtulamazsanız salgından tüm binayı yıkabiliyorsun alttan.
Hı hı. Peki bu helikopterden kurtulmak istiyorsak?
Arkadaşların helikoptere karşı bir çeşit bazı silahları olması gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Şey vardı eskiden Sevimli Kahramanların bir bölümünde. Eve işte otelin odasına bir tane hayvan giriyor. Onu kovmak için başka hayvan. İlk fareden başlıyor. File kadar gidiyor. En son fili kovdurmak için tekrar fare çağırıyorlardı. <laughs> Öyle bir döngü.
Burada da öyle bir döngüye girmek gerekir herhalde derken
Yalnız onlar doğuyor, arkadaş temizliyor.
böyle böyle devam ediyor. Süre gelen işte dünyadaki döngü bu şekilde. Besin zinciri, canlıların döngüsü.
Gerçi B noktası zaten onların elinde ya. B noktasını da alsaymış bir yandan.
Ki B noktası zaten oradaki bütün rakipler artık farkındalar durumun, sürünün <laughs> ilerlemesi gerektiğinin ama Kerem hiçbirine fırsat vermedi. Herhalde bir 20, 30, 40 belki de biz konuşurken öldürmeye devam ediyor. Bu hareketiyle aynı zamanda da haftanın da birincisi oluyor. Sıkılmadın mı Kerem diye <laughs> sormak istiyorum ben. Hala devam ediyor. Bıkmadan, usanmadan öldürüyor.
Şey gibi ya, böyle Battlefield içindeki bir mini oyun gibi.
Helal olsun. Değil mi? Evet. Buradan istersen yabancı hareketlere geçelim. Yabancı hareketlerin sonrasında da ayın ilk üçüne de bakarız. Bu ay kimler bizden ödül kazandı onları da yabancı hareketlerden sonra görebilirsiniz.
Tamam, Battlefield'da bir sahne izliyoruz arkadaşlar. Adam tam uzaktan no-scope yaparak adamı, uçaktaki pilotu vuruyor ama ilginç bir son var. <laughs> Yani bu esnada hiç gidişatını falan takip etmediniz tabii ki. Halbuki adam atın üzerinde dört nala koşturuyordu.
Atın üzerine yaya bir şekilde gidiyordu <laughs> desek o da olabilirmiş.
<laughs> Otostop olarak otostop çekiyormuş muhtemelen.
Evet.
Onu ekstradan arkaya atmışlar kasaya. Böyle güzel bir şekilde gidiyorlar. Buradan bir geleceğe dönüş görüntüsüne geçiyoruz arkadaşlar.
Geleceğin, evet.
88 mile ulaşan araçla birlikte, DeLorean'la birlikte birdenbire San Andreas'tan
Hop. Şu Los Santos'a tekrar dönüş yaptık ama 20 aynen öyle.
Los Santos'tan San Andreas'a. GTA 5'ten San Andreas oyununa geçiş yapıyor arkadaşlar.
Ben ilk izlediğimde bunu anlamadım. <laughs> Yalan yok. Böyle döndürüp döndürüp bakıyorum. Biz bunu niye seçtik ya diye böyle.
İkisi de Los Santos'ta geçtiği için güzel bir montaj olmuş. Burada bir biliyorsunuz ki yıl sonuna yaklaşıyoruz.
Evet, Noel Baba <laughs> bacadan.
İşte Noel Baba modunda hediyesini gönderirken
Bu daha çok Yeşilçam'a bağlandı şu an.
böylece yan dairede bir bakmış oluyor arkadaş herhalde.
Bir arkadaşa bakıp çıkacağım dedi.
Yalnız bu şekilde kaldığını düşünsene, bir de ölmediğini düşün orada can çekişerek falan.
Ha, bunu nasıl kurtaracak? Eli de oradan selam yapıyor bak. <laughs> Kibar bir şekilde. Selam dercesine böyle.
Bize hiç böyle bug'lar denk gelmiyor ya.
Aynen. Yabancılara çok iyi. Artık ne kadar oynuyorlarsa demek.
Derken Zeppelin'in ihtişamlı bir şekilde yanışını izleyen bir oyuncuyu görüyoruz arkadaşlar. Hakikaten ben de durup izliyorum yani düşüşünü. Çok güzel yapmışlar.
Ama bu kadar dibine düşmesi de iyi.
<laughs> Sonra durumun ciddiyetini anladıktan sonra zaten iş biraz geç oluyor. Tabii kaçamıyor yani. Prometheus'ta da böyle bir sahne vardı. Koşarak kaçmaya çalışırlardı düşen uzay gemisinden ama işte bu da benzer bir sahnenin oyundaki hali.
Aslında tam da üstüne düşmüyor yani, yanına doğru düşüyor ama yani sıcağıyla bile diyorsun.
Yakar ya, yakar o. <laughs> Buradan bir başka Battlefield 1 sahnesindeyiz arkadaşlar. Oyuncumuz sürünürken tank tarafından öldürülüyor. Öldü.
Ve takım arkadaşını görüyor. Bakalım o ne yapacak diye. Tank onun yanına geliyor. Takım arkadaşı korkudan titriyor ve hayır hayır lütfen yapma. Hayır diyor. Tank da hayır diyor. Ve geri çekiliyor. Onu bağışlıyor.
Burada böyle güzel bir anlaşma sağlamışlar kendi aralarında.
<laughs>
Buna benzer bir şey daha önce de göstermiştik, hatırlıyorum başka bir oyunda.
Evet. Counter'da falan da oluyordu. Ben yokum burada falan diyen.
Aynen. Ya çok güzel <laughs> şeyler ya. Ben böyle bir oyuncuyla bu şekilde anlaşmak isterim ki bu benim için oyun keyfini iki kat arttırır ya o an.
Şeyde vardı bir de daha önce Battlefield 1'in senaryo bölümünde böyle bir şey var ya.
Evet.
İki tane düşman birbirine karşı karşıya kalıp bakıp sonra vazgeçiyorlar. İşte burada gerçek hayatta da bunun olabileceğini görüyoruz.
Evet, kesinlikle öyle.
İnsanlığa karşı olan inancımız hala ölmedi o yüzden.
Ama burada insanlığa olan inancımızı daha da arttıracak bir şey var. Aksine.
Hawkeye vardı Avengers'ta arkadaşlar. Onu izliyoruz şu anda Battlefield 4'te ve vurup bir güzel geri dönüyor uçağına.
Hawkeye'nin uçağı var mıydı?
Ya kendine ait değil ama Avengers grubunun tabii ki teknolojik şeyleri var.
Şey, kiralık şey. Rent a plane'den <laughs> kiralamış uçağı.
<laughs> Güzel atış yapıyor gerçekten de.
Tabii. Daha önce sniper'lar da görmüştük böyle ama okla öldüren de demek ki varmış.
Yani
Artık herkes zevkine göre bir şeyler yapıyor.
evet, buradan GTA'ya geçelim. Şimdi yavaş yavaş role playing yapıp böyle oyunun keyfini çıkartan, multiplayer'da böyle gerçekçi bir hayat yaşıyormuşçasına kendi arabasını paralel bir şekilde park etmeye çalışan bir oyuncumuz var.
En sevdiğim şeydir.
Bir güzel park ediyor ileri geri falan filan böyle. Lüks aracından çıkıyor. Hop karşıdan karşıya geçiyor ama neyi unuttu? Sağa sola bakmayı unuttu. O yüzden de trafik kazasına
Evet. Ve ters şeritten giren bir araç. Ben eskiden mesela San Andreas'ta yeşilliklere gidip böyle piknik yapıyormuş gibi kendimi hayal edip kafamda da diyalogları canlandırarak oynardım böyle. Aklıma o geldi ama sonrası tabii büyük bir hüsrana dönüştü. Sen de arkadaş madem o kadar roleplay yapıyorsun bir sağına soluna bak. Değil mi?
feci, feci şekilde can vermiş oldu.
Ve buradan da GTA usulü fizik <laughs> diyebiliriz adeta.
Evet, sadece GTA 5'te bir bisikletle birlikte uçak kanadına binebilirsiniz.
Ve ama bu belki de ama şuna benzer şeyler hani bu kadar 180 derece şey 90 derece dümdüz yerlerde olmasa bile buna yakın açılarda yapılabiliyor belli bir ivme kazandıktan sonra ama bu kadar uzun süre böyle köprüyü yanlamasına geçmek
Belki Just Cause'da olabilir ama Just Cause'da da olabilir. GTA 5'in bu bug'ı zaten en popüler stand şeylerin, malzemelerinden bir tanesi oldu.
<laughs> aslında bence bilerek de koymuşlar ki millet böyle hareketler yapsın diye düşünüyorum ben en azından.
Bilmiyorum ki yani, bilemedim.
Keşke devam etseymiş ya. Gidermiş bence daha öyle.
Ha, çok kötü düşmüş yalnız.
Evet.
O bitiş hiç olmamış.
Düşerken de bir hareket yapsaymış olurmuş. Bu da
Evet, bir GTA hareketiyle daha sonlandıracağız arkadaşlar. Burada Tunan aracımız fırlıyor ve orada bir televizyon var, görüyorsun ki. Burada durduğumuzda <laughs> evet, bundan sonrasını bir sonraki canavar hareketlerde izleyeceğiz diye tabii ki saçmalamıyorum.
96. bölüm sonu diye böyle <laughs> şeydi.
Sence ne olacak? Televizyonun içinden geçecek tabii ki.
Yani başka bir ihtimal yok.
Adamın amacı bu yani, tamam mı? Oradan yüzlerce kez atlayış yaparak bunu ummuş hep. Bu yoldan, yandaki yoldan giderken, otobandan giderken hep bunun hayalini kurmuş.
Evet, bu zamana kadar.
Bu televizyonun içinden geçmemeyi.
Tam da açıyı da tutturmuş, gayet güzel.
Her şey çok güzel gidiyor ama bütün dünyası bir yalanmış. <laughs> Orada boşluk yokmuş.
<laughs> Orada cam var. Belki de reklam televizyon ekranının şeyinden.
Bak, bak o hareketsizliği görüyor musun? O düştükten sonra o hareketsizlik zaten her şeyi şey yapıyor orada, anlatıyor.
O kontrolü falan bıraktı kontrol o sırada. Bak, o kadar ayarladı açısını falan. Küt.
Adeta oyuncunun suratını orada görebiliyoruz ya.
Orada bir kalıyor ve duruyor ya. Bütün hayatım yalanmış diyerek. <laughs>
<laughs> Çok üzücü bir durum aslında ya. Benim başıma gelsin istemezdim en azından.
Ve böyle de sonlandıracağız arkadaşlar. Tabii ki sonlandırmadan önce bu ayın, yani Ekim ayının ilk üçüne de bir bakalım. Bu ay bizden kimler oyun kazanmış? En iyi görüntülerini göndererek ilk olarak Counter Strike'dayız. Bu da ayın üçüncüsü.
Evet, ayın üçüncüsü Tyler'dı. Kendisi Global Elite seviyesi, yani Counter Strike'ın gelebileceğiniz en üst rütbesinde oynayan bir arkadaşımızdı ve bunun da hakkını veren refleksleri vardı. Çok güzel spray shotlar, hepsi bir arada bir kolaj yapmıştı. Şimdi zaten teker teker izleyeceğiz. İlk bombalarını gönderdi. Bir rakibi gördü. Spray. Hop. İki tanesi arka arkaya çatır çatır. Bir tane daha orada vardı. Onu da zaten birazdan icabına bakacak. Takım arkadaşlarına hiçbir şey bırakmadı ama rakipler zaten takım arkadaşlarının birkaçının hakkından geldi. Hatta şu an 2'ye tek kalmış durumda. O da tabii ki de 25 canı var.
Bu arada kendi canı da bayağı azalmış. Her ne kadar şey olsa da.
Temkinli bir şekilde ilerlemeye çalışıyor. Sis de attılar. Rakip stratejik bir şekilde gelmek istiyor belli ki bu noktaya ama sislerin içinden koşarak bu sırada ne olur ne olmaz diye arkasına da sıktı ve 3 canı da kaldı. Rakibin de gerçi 29 canı var ve birbirlerini gördüler. Artık hangi kutunun arasından kim kimi denk getirirse, kim kimi koparırsa. Baktı boş. Bir tane daha karavana derken beklediğini buldu ve çok güzel bir şekilde rakibini aldı. Round'u kazandı. Ayında 3 numarası oldu.
Bu da benim silahım diyerek gösterdi böylece bir yandan da.
Kesinlikle.
Ve ikinci numaraya bakıyoruz. Bu sefer Rainbow Six'teyiz. Ayın ikincisi.
Evet. Ayın ikincisi Alp Kocaman. Kendisi Rainbow Six Siege'de tek başına kaldı gördüğünüz gibi. Zaten sol taraftaki takım onun takımı, hemen duvardan bir kişiyi gördü. 5'e 1 durumdayken şu an artık 4'e 1. Gerçi yine de avantajlı değil. 4'e karşı mücadele etmek zorunda. Aşağıdan bir atış geldi. 62 canı var. Şöyle bir hani dikkatli, temkinli bir şekilde çıktı. Ayakları gördü, sıktı ama boşa. Ama en azından rakibin orada olduğunu şu anda biliyor.
Ama yerini de belli etti herhalde orada.
Tabii ama bu arkadaşımızın en önemli özelliği de oyun alanını çok efektif kullanabilmesi. Oyundaki eşyaları kullanarak sadece yoldan değil bu şekilde ters sarkarak Spider-Man gibi adeta. Yani her türlü elindeki imkanı, kontrolü sonuna kadar kullanıyordu. İçeriye de gizli bir şekilde yaklaştı. Rakip de tabii bu sırada belli ki onun gelmesi için kendine bir pusu mekan belirledi. Bu arada Brezilya'dayız. Görebiliyorsun zaten her tarafta futbolcu çıkartmaları. Daha büyük tabii, bizim sakızlardan çıkanlar gibi değil, bunlar duvarı kaplıyor. Ben öyle söylerken o bir kişiyi daha çatır çatır indirdi. Durum 3'e 1. Hop, bir kişi daha geliyordu. O da gitti. Ve kaldı 2'ye 1. Burada ufak bir ilerleme yapıyoruz. Çünkü o sırada herhangi bir atraksiyon yoktu. Ancak atraksiyonun olduğu yere doğru arkadaşımız gitmeye karar verdi. Ki zaten esas ulaşması gereken nokta da burası. 20 saniye var. Sıkıntılı bir süre. Ben olsam açıkçası elim ayağım birbirine dolanırdı. Ancak köşede bir rakip olduğunu sezdi ve içeriye sallanarak C dercesine girdi. Rakibini indirdi. 5 saniye, 4, 3 derken O rakip de gitti ve eli takımına kazandırdı. Tek başına kaldı bu mücadeleden zaferle ayrıldı. Aynı zamanda bu hareketiyle ayında 2 numarası oldu. Tebrik ediyoruz.
Ve ayın bir numarasına geçecek olursak arkadaşlar bu sefer.
Bir numarada da El Turco var. El Turco bildiğiniz gibi dünya rekorlarını alt üst eden hareketler yapıyordu. Batman, Arkham Knight'ta, Arkham Asylum'da hepsinde çok güzel işlere imza atıyordu. Burada da rakiplerini ilk başta bir işaretledi. Onların gideceği yerlere belli başlı direktifler, koordinatlar çizdi ki tam istediği yere geldiğinde onlar da orada olsun, tam zamanında öldürebileyim, görevimi en hızlı şekilde yapabileyim diye. Açıkçası onun hareketlerini anlatmakla bitmez. Çünkü biz anlatarak yetişemiyoruz onun hızına. O bu sırada çok kısa sürelerde hızlı bir şekilde tüm rakiplerini indirdi. Şu an 12 tane defeat etmesi gereken kişi var. 12'de 8 yaptı. Bu 4'ü de buraya toplanmıştı zaten. Hepsini taktik, matematik ne ararsan hepsini hesap ederek son derece hızlı bir şekilde öldürdü ve ayın da birincisi oldu.
Bitti mi?
Evet, ben diyene yetişemiyorum onun hareketlerine. Yoksa işte şuraya şunu attı, buraya bu silah, şuraya şu kanca yaptı vesaire demem lazım ama onları anlatmak için bir buçuk dakikaya <laughs> ihtiyacım var en azından. O 38 saniyede bitirdi ki gördüğün gibi dünya rekorlarında yine burada birinci sıraya yerleşti. Ayında birincisi oldu. Tebrik edelim diyelim ve bu şekilde de bu ayı noktalayalım, Ekim ayını.
Evet arkadaşlar, bizlere görüntülerinizi, en iyi hareketlerinizi, en komik anlarınızı göndermeye devam edebilirsiniz. Bakalım Kasım ayında neler olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar.
Evet, hareketleri gördünüz. Eğer ben daha iyisini yaparım diyorsanız en canavar hareketlerinizi gonder@bolumsonucanavari.com adresine yollayın. Detaylı açıklamayı her zaman olduğu gibi videonun altında bulabilirsiniz. Bizden bu haftalık da bu kadar.